Toplumsal meselelerdir. E, Kur'an'ın anlattığı İslam ile bugünkü Müslümanların e, hakikaten yaşadıkları, anladıkları, uyguladıkları İslam arasında bir mutabakat görüyor musunuz?
E, tabii mutabakat var ama ne yazık ki ayrılıklar da var. Nedir? Mesela namaz kılınıyor, oruç tutuluyor, hacca gidiliyor, ee, Allah'ın ismi anılıyor. Bunlar tamamen Kur'an'la mutabık olan e, yönler Müslümanlar arasında. Veyahut da birçok kimse işte zinanın, hırsızlığın, rüşvetin kötü bir şey olduğunu, fakirlere yardım etmenin iyi bir şey olduğunu söylüyor. Bakın Müslümanların bu savunduğu şeylerin hepsi Kur'an'la mutabık ve Kur'an'da geçiyor. Ha, iyi uyguluyoruz, uygulamıyoruz ayrı ama burada mutabık olmayan şeyler de var. Çok şey var. Yani hangi birinden başlayalım? Mesela mutabık olmayan şeylerden biri ki bütün Müslümanları kastetmiyorum, bazı Müslümanlar bana göre Kur'an'a aykırı bir peygamber sünneti anlayışı çıkartılmış. Mesela bundan şöyle kastımı yapayım. Yani bana göre peygamberimizin bizim için önemli olan sünneti peygamberin Kur'an'ı uygularken yaptıklarıdır. Ama bunun dışında mesela şöyle bir sünnet anlayışı da çıkartılmış. Peygamberin Arap örf adeti veya günlük hayatı olarak ne yapıyorsa bunu bir dinselleştirmeye yönelik bir, bunda bir sevap olduğunu söyleyen bir sünnet anlayışı çıkartılmış. Basit bir örnek vereyim sabah. Sabah kalktığınızda işte sağ ayakla kalkıp güne başlamanız. Önünüze kahvaltı geldi. Kahvaltınızda işte sağ dizinizi kendinize çekip yer sofrasında yerseniz sünnet. Yerken üç parmakla yemeniz lazım. Yemek de bittikten sonra üç parmağı hangi sırayla yalayacağınız da sünnettir. Eğer ki yalamayıp da birine de yalatırsanız, bazıları da onu anlatıyor, o da sünnetin bir parçasıdır. Mesela yemek menünüzde kabak varsa, tavuk eti varsa bu sünnettir bu anlayışa göre. Ama Amerika o dönemde keşfedilmediği için domatesle patates yerseniz sünnet sevabından mahrum kalırsınız. Elbise olarak ondan sonra giyineceksiniz, dışarı çıkacaksınız. Yeşil beyaz giyerseniz bunda bir sevap vardır. Ama sarı renkli bir elbise girerseniz mekruh, tarimen mekruh gibi böyle bazıları ayrı dinen çok sakıncalı bir şey olur. Yani sapsarı giyinip de dışarıya çıkmaya kalkarsanız. Tuvalete girerseniz tuvaletinizi işte oturarak yapmanız gerekir. Tuvalete sol ayakla girmeniz gerekir gibi. Veyahut da berbere giderseniz illa işte sakal bırakmak bazısına göre peygamberin sünneti, bazısına göre kesmek haramdır. Nitekim IŞİD mesela berberlere sakal kesmesini yasaklıyor.
Yasaklanmış, evet.
Ama o dönemde peygamberimizi öldürmeye kalkanlar büyük ihtimal, yani Hazreti Hasan'ı, Hazreti Hüseyin'i de öldürmeye kalkanlar büyük ihtimal onların hepsi de sakallıydı.
Yok, büyük ihtimal değil, kesin.
Kesin. Yani niye?
Evet.
Çünkü nasıl bizim ülkemizde bir ara, şu anda onun modası geçti hatırlıyorsan, bizim e, yetmişli seksenli yıllarda bile Türkiye'nin büyük bir kesiminde bıyığı olmayana ev, e, hanım bile vermiyorlardı, evlenemiyordu. E, anlatırlar bazen öyle bazı köylerde, bazı yerlerde. Niye?
O bir öyle bir gelenekti. O, o yörede bizim yani Anadolu'da birçok yerde erkeklerin bıyık bırakması, bıyıksız olmaması önemli bir gelenek gibi kabul ediliyordu. Ha, Peygamberimizin döneminde bu peygamberimizi ve peygamberimizin yakınlarını öldürmeye kalkanların da bir geleneğiydi. Yer sofrasında yemek, kabak yemek. Çünkü zaten yani orada kabak yetişiyordu, tavuk eti vardı. Veyahut da yeşil giymek, beyaz siyah giymek, bu tip renklerin ağırlıkta olması o dönemde zaten birçok insan için yaygın unsurlardı. Ama bunların yani o dönemin geleneğini bu şekilde dinselleştiren bir sünnet anlayışı. Mesela dikkat edin, Kur'an'da bunların hiçbiri yok. Kur'an'da hiçbir yerde yemek menüsü yok. Kabak mı yiyeceğiz, domates mi yiyeceğiz diye bir ayrım yok. Yeşil mi giyeceğiz, sarı mı giyeceğiz diye bir ayrım yok. Sakal bırakalım mı, bırakmayalım mı diye bir ayrım yok. Bak siz bırakmışsınız, ben bırakmamışım. Yani Kur'an'a göre, din açıdan bana göre hiçbir şey yok.
Eyvallah.
Mesela şu şekilde ceket mi giyeceksiniz, bu şekilde gömlek mi giyeceksiniz? Bazılarının yaptığı gibi e, sarık cübbe mi giyilecek? E bunlar da yani dinse. Peygamberi öldürmeye kalkanların da başında sarık vardı.
Eyvallah.
Cübbe vardı. Ha mesela bu mesela sünnet anlayışı, yani peygamberin Allah'ın ona Kur'an vahyiyle emrettiklerini uygulamasının dışında güncel ve gelenek olarak yaptığı her şeyi dinsel bir ibadet anlamında sünnete çeviren anlayış, mesela bana göre Kur'an'ın anlattığı İslam'la uygun olmayan bir şey.
Mutabık değil. Peki.